Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bebeklerimi uyuttum, koştum geldim mutfağıma. Bugün sizlere diyeceksiniz ki bu yeşillikleri neden serdiniz? Bugün eşim pazara gitti, alışveriş yaptı, pazar alışverişi. Hemen poşetten çıkardım arkadaşlar, böyle sofra bezinin üzerine serdim. Gördüğünüz gibi 3-4 saat bu şekilde kaldı. Şu an gördüğünüz tamamen kurudu. Hiçbir şekilde su damlacığı kalmadı. Üzerindeki poşetleri de çıkardım. Hemen onları balkona astım. Onlar da kurudu. Onları şimdi güzelce paketleyeceğim arkadaşlar. Onları da sizlere anlatacağım. Neden serdim, neden bu şekilde hepsini yere yaydığımı anlatacağım. Hemen işim bittikten sonra bu sofralarımı da makineye atacağım. Kesinlikle aklınıza kötü bir şey gelmesin. Siz elinizde sofra bezinden başka bez varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu pazar gittiğimiz zaman bunları alıyoruz. Bu sebze olsun, meyve olsun çok ıslak oluyor. Biz bunu direkt ne yapıyoruz? Poşetle birlikte dolaba atıyoruz. Ne yapıyoruz? Ömrünü kısaltıyoruz. Eğer o ömrünün uzun olmasını istiyorsak ne yapıyoruz? Hemen bezin üzerine seriyoruz. Suyun tamamen almasını sağlıyoruz. Ve kesinlikle poşetinin kuru olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ıslak olursa bunlar birbirine değdiği zaman çürüyor ve ömrü kısalıyor. Bu en az bu şekilde dolapta muhafaza ederseniz bir ay, 1,5 ay gider. Gördüğünüz poşetimi de kurudu, tamamen temiz bir poşet. Hemen poşetleyeceğim. Tamamen hiçbir şekilde su damlacığı kalmadı. İçindeki de hava oluyor, hava oluşuyor poşette. Onun havasını da alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bağlayacağım. İçindeki havayı da alalım ki sonradan buhar oluşmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer sebzelerimizi de aynı şekilde yapacağım. Havuç özellikle arkadaşlar. Havuç biliyorsunuz çabuk bozuluyor. Bir de bunlar da ıslak olduğu zaman, birbirlerine temas ettiği zaman çabuk çürüyor. Ben de bu şekilde serdim, kurudu ve ömrü uzuyor arkadaşlar. Mutlaka siz de bu şekilde yapın, sizlere tavsiye ediyorum. Poşet hiçbir şekilde temiz olacak ve kuru olacak. Hemen onları da poşetime alacağım. Evet arkadaşlar, onu da poşetledim. Temiz poşete. Hemen havasını alıyorum.
Ve ağzını kapatıyorum. Havuç özellikle arkadaşlar mutlaka dikkat edin. De çok kullandığımız bir sebze. Ve bu şekilde yaparsanız bir ay bile dolabınızda hiçbir şekilde çürümeden muhafaza edebilirsiniz. Hemen ağzını bağlıyorum. Onu da alıyorum bir köşeye. Evet arkadaşlar, sırada turpumuz var. Biz turpu kış ayları olsun, yaz ayları olsun çok tüketiyoruz ve çok sağlıklı. Özellikle çocuklar çok seviyor. Bayılıyorlar. Özellikle benim çocuklarım çok seviyor. Hemen bunu da kuruttum arkadaşlar. Bu da ıslak kaldığı zaman hemen çürümeye başlıyor ve çabuk bozuluyor. Bu şekilde zaman kuruttuğunuz zaman ömrünü uzatıyorsunuz arkadaşlar. 1,5-2 hafta hiçbir şekilde bozulmuyor. En az 3 hafta, bir ay bile kaldığı oluyor neredeyse. Bunlar taze aldığınız zaman arkadaşlar ömrü daha da uzun oluyor. 1,5-2 ay. Yani biz pazardan aldığımız için, manavdan, pazardan ne kadar beklediği, ne kadar sürede geldiğini bilmediğimiz için hemen onları da poşetliyorum. Onu aynı şekilde havasını alacağım. Ve bir köşeye alıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırada pırasamız var. Bunlar da pazardan aldığınız zaman çok ıslak oluyor. Ve poşet de çok ıslak olduğu zaman ne oluyor? Ömrünü kısaltıyoruz. Dolapta çabuk bozulmaya neden oluyor. Eğer dolabınızda yer yok, bu şekilde koyamıyorsanız bunu 2'ye 3'e katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kuskuru kurudu tamamen. Suyunu çekti. Hemen bunu da paketleyeceğiz. Şu şekilde 2'ye 3'e de katlayabilirsiniz. Yatay bir şekilde de dolapta. Evet arkadaşlar, kasamız biraz büyük olduğu için poşetimize sığmadı. Ama bu şekilde de hiçbir sorun olmaz. Hemen bunu da alıyoruz bir köşeye. Evet arkadaşlar, sırada kereviz var. Gerçekten çok sağlıklı. Özellikle bu yaprakları anlatamam. Bütün yemeklerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu da hemen arkadaşlar çok ıslak olduğu için bunu da hemen serdim. Kurudu. Ve özellikle bu yapraklar çabuk bozuluyor ıslak olduğu zaman. Kereviz gerçekten çok sağlıklı. Salatasını yapıp bol bol tüketebilirsiniz eğer yemeğini sevmiyorsanız. Bunu da hemen katlıyorum. Ve hemen kurumuş olan poşetimize alıyorum.
Hemen havasını mutlaka alın arkadaşlar. Hem dolabınızda yer kaplamaz hem içinde buhar oluşmaz arkadaşlar. Eğer direkt böyle şişik bir vaziyette bağlarsanız hem dolabınızda yer azalır hem içinde buhar oluşur ve çabuk bozulur. Mutlaka havasını alın. Bu şekilde, evet arkadaşlar. Bunu da alıyoruz hemen bir köşeye. Sırada yeşil soğanımız var. Hemen ben bunu ikiye böleceğim. Mutlaka bunu da kurutma işlemini yapın arkadaşlar. Eğer uzun süre dolapta saklayacaksanız mutlaka yapın. Biliyorsunuz yeşillikler uzun süre dayanmıyor. Bu şekilde yaparsanız bir haftalık ömrünü 2 haftaya yükseltebilirsiniz. Ay. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, marulumuz var sırada. Özellikle marul biliyorsunuz çabuk bozuluyor ve dolapta böyle ıslak kaldığı zaman uçlarından çürümeye başlıyor. Hemen pazardan alıyoruz, poşetinden çıkartıyoruz. Dik vaziyette arkadaşlar, arkasına bir şey dayıyoruz, bu şekilde bırakıyoruz ki içindeki bütün suyu beze bıraksın, tamamen kurusun. Bu şekilde bir iki saat bekletiyoruz arkadaşlar. Mutlaka bu işlemi yapın. Eğer benim bu söylediklerimi yaparsanız arkadaşlar, bir hafta saklayacağınız marulu 2 hafta veya 3 hafta bile dolapta muhafaza edebilirsiniz. Gerçekten hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Hemen şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Size önemli bir püf noktası göstereceğim. Bu şekilde bir tane kağıt havlumuz var. Ben bunu suyumuz var şu şekilde. Ben bunu şöyle ıslatacağım hafif. Şöyle orta yerine. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz bakın. Şu tam dip kısmına ıslaklık gelecek şekilde şu şekilde yapıyoruz. Bu arkadaşlar bunu yapmamın sebebi marulumuzun daha uzun süre bozulmasını önlüyoruz. Hem bu şekilde buradan suyu nemini alıyor ve bozulmasını daha kısa süreye düşürüyor arkadaşlar. Ben denedim. Gerçekten bu şekilde yaptım. Marulum bir ay kaldı dolabımda, hiçbir şekilde bozulmadı. Eğer marulum uzun süre saklayamıyorum, nasıl yapabilirim diye düşünüyorsanız mutlaka bu tarife uyun.
Buradan besleniyor arkadaşlar marulumuz, bu suydan besleniyor ve kağıt havlumuz sürekli ıslak kaldığı için hiçbir şekilde kurumuyor ve marulumuz hiçbir şekilde bozulmuyor. Bunu da aynı şekilde havasını alıyorum. Ağzını kapatıyorum. Diğerini de göstereyim arkadaşlar sizlere. Aynı şekilde yapacağım. Hafiften ıslatıyorum. Marulumuz tamamen kurudu arkadaşlar. Hiçbir şekilde su damlacığı kalmadı içinde. Şu şekilde dibe gelecek şekilde yapıyorum. Eğer bu şekilde yaparsanız arkadaşlar bana gerçekten çok dua edersiniz. Ben denedim. Gerçekten çok başarılı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi yer elmasına. Bu da çok çabuk bozulan bir sebze arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Islak kaldığı zaman hemen küflenmeler oluşuyor ve çok kötü bir koku çıkartıyor arkadaşlar. Bunu tamamen kuru olduğu zaman dolabınızda bir ay, bir aya, 1,5 ay kalabiliyor. Ben de bu şekilde hemen serdim, kurudu. Poşette hiçbir şekilde ıslaklık olmayacak arkadaşlar. Hemen poşetimize alıyoruz. Hemen arkadaşlar bunun da havasını alalım. Hiçbir şekilde içinde hava olduğu zaman nem oluşuyor, buhar oluşuyor ve bozulmasını sağlıyor arkadaşlar. Hemen hop köşeye alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik maydanozumuza. Maydanoz gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi içinde sararmış bazıları. Bunları ayıklamamız gerekiyor. Ben öncelikle kuruttum arkadaşlar. Mutlaka maydanozu kurutun. Eğer kurutmadığınız zaman 1-2 gün içinde bunun içindeki hem sarılar kalırsa hem ıslak olursa kokmaya başlıyor arkadaşlar. Böyle değişik bir koku oluşturuyor. Tamamen kuru olmasına dikkat edin ve içindeki mutlaka şu sararmış olanları seçelim. Bu sararmış olanı seçmezsek bu sararmış olan diğerlerini de sarartıyor ve bozulmasını sağlıyor. Mutlaka buna dikkat edelim arkadaşlar. Eğer kurutursak, tamamen kurutup bu içindeki çürümüş olanları seçersek maydanozumuz dolabımızda bir ay kalır arkadaşlar. Ben hemen başlıyorum. İçindeki sarıları seçeceğim. Bu dalların çok iri olan yerlerini kıracağım. Kolay kullanırken kolaylık olsun diye.
Evet arkadaşlar, bakın bu benim elime geldi, daha 2 gün oldu. Dolaptaydı. Hiç fırsat bulamamıştım. Sadece 2 gün. Aldığımda yemyeşildi ve 2 günde birkaç tane sarı vardı. Tamamen sararttı. Gördüğünüz gibi. Ve dereotu da aynı şekilde arkadaşlar çabuk bozuluyor. Tam yeşil olan dereotu sarardı ve çabuk çürümeye başlıyor arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum. Mutlaka aldığınız gün bu şekilde sofra bezi ya da bezin üzerine serin. Tamamen üzerindeki nem ve suyunu alsın arkadaşlar ve içindeki çürükleri ve sararmış olanları mutlaka seçin. Ben seçiyorum, gördüğünüz gibi çıkan çöp, sararmış ve yeşil olanları ayıklıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bunları da ayıklayacağım. Evet arkadaşlar, maydanozumuzu ayıkladım. Bakar mısın? Yarı yarıya çöp çıktı. Şöyle göstermek istiyorum size. Normalde ben bu kadar maydanoz almıyorum. Biz de komşumuzdan gelmişti. O da fazla almış elinde. Ve 2 günde oluşan çöp arkadaşlar. Bakar mısınız? Mutlaka siz de böyle yeşillik alırken az alın. Ve bir iki toptan fazla almamaya dikkat edin. Eğer alıyorsanız fazla bu şekilde yapın. Yarı yarıya çöp çıktı. Biraz ziyan oldu arkadaşlar. Normalde dediğim gibi ben bu kadar almıyorum. Ve dereotumu da aynı şekilde göstereceğim arkadaşlar size. Serdim bakın. Hiçbir şekilde dereotunun kokusu bile yok olmuş. Kararmış, çürümüş. Bu 2 günde böyle oldu. Islak ve içindeki çürüklerle dolaba direkt koyarsanız arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bakın, sade bir tutam dereotu çıktı. Onu da yarın kullanacağım. Ertesi güne kalırsa bu da bozulur. Bu kadar arkadaşlar, ziyan oluyor. Yazık ama yapacak bir şey yok. Sizlere de kendi bilgilerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Evet arkadaşlar, maydanozumuzu da paketleyeceğiz. Kuru ve nemli olmasın arkadaşlar mutlaka. Ben bunu yarı yarıya paketleyeceğim. Bakın hiçbir şekilde içinde sarı olan maydanoz ve çürük olan maydanoz kalmadı. Bu iri saplarını da kopardım. Direkt kullanacağım zaman bir tutam alıp yıkayacağım, kullanacağım. Yani çok sıkıştırmayalım poşette de. Havasını mutlaka alalım.
Eğer arkadaşlar vaktiniz yoksa, bu şekilde yapamıyorsanız mutlaka direkt aldığınız zaman o lastiğini çıkartın. Biraz rahatlasın maydanozumuz. Daha sonra bir bezin üzerine serin, en az bir saat kalsın. Bu poşetlerini mutlaka buralarını kopartalım. Yoksa yerken bazen maydanozun falan içinde kalıyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bunları kopartıyoruz. Ve diğer kalan maydanozumuzu da aynı şekilde yapacağız. Eğer maydanoz ıslak kalırsa direkt çürür ve hiçbir şekilde maydanozun kokusunu tamamen yok eder. Bu şekilde havasını alıyoruz. Bütün sebze meyvelerde aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Onu da ağzını kapatıyorum. Bu kadarcık. Komşuda pişer bize düşer misali oldu. Evet arkadaşlar, en çok kullandığımız sebzelerden biri ıspanak. Benim ıspanakları serdiğim halde kurumamış. Sizlere de göstereyim. Bunu yarın yapacağım inşallah sabah. Şurada çürükler oluyor. Mutlaka bu çürükleri koparın ve uzun süre 3-4 gün dolapta bekletecekseniz mutlaka bu işlemi yapın arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar bakın. Sizlere gösteriyorum. Şu şekilde. Bu daha ıslak gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bunlar çürük. Eğer bu şekilde dolaba koyarsanız arkadaşlar ıspanağınız çabuk çürüyecektir ve çabuk bozulacaktır. Emin olun. Mutlaka bu işlemi yapın arkadaşlar. Kurutun. Eğer ertesi gün yapacaksanız bu işleme gerek yok ama 3-4 gün dolapta bekleyecekse mutlaka bu işlemi yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketleme işlemimiz bitmiştir. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Eğer beni buraya kadar izleyip ve izlediyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Şimdiden hoşça kalın.